Herkese merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle beraber masaüstümüzü toparlayacağız. Ne demek bu? Canva'da halihazırda kullandığımız bilgisayarların masaüstünü gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir hale getireceğiz. Ee, örnek verecek olursam birincisi bu örnek. Bunun gibi bir şey veya bunun gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, şu an kendi masaüstümden devam edeceğim duruma. Kendi masaüstüm bayağı bir dağınık. Öncelikle masaüstümün piksel çözünürlüğünü alacağım. Bu çözünürlüğün üzerinden Canva'da bir tasarım yapıp bunu masaüstü arka plan olarak kullanacağım ve daha derli toplu duracak artık. Mesajlar koyabilirim sağ tarafa, kızımın resmini koyabilirim veya notlar ekleyebilirim. Bunlarla alakalı çalışmalar yapacağız. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, Canva açık. Gördüğünüz gibi ve masaüstüm yeterince dağınık. Ee, çizim programları var. İşte iletişim programlarım var. Oyunlar var. Çizimleri şöyle alayım. Ee, çizimle alakalı, oyunlarla alakalı olanları bir araya toplayayım. Bayağı da oyunum var. Gördüğünüz gibi bir gamer'ım adeta. Figma çizim programı, AimLab oyun, Battle nokta net, Zoom işle alakalı olduğu için bunu da bu tarafa alayım. Şimdi sistem nasıl olacak? İşlerimle alakalı olan görselleri, şey, e, tasarım e, klasörleri, işlerimle alakalı olan klasörleri sol tarafta toplamak istiyorum. Yani bu taraf benim işlerimin olduğu kısım olsun, şu gördüğünüz taraf. E, bu taraf iletişim platformu demiştim. Bunları böyle alayım. İşim şurada. Yeni klasör. Sol tarafta. Çöp kutusunu sağ alta alıyorum. Burada yerini ayarlayacağım. Babamla alakalı bilgi var. Bir işle alakalı bilgi var. Onları sola, hatta bunu work kısmına attım. Çizim programlarım gördüğünüz gibi karşımda duruyor. Hemen onları en çok kullandığım sıraya göre yerleştiriyorum. İletişim programları Discord, Skype ve Zoom bu şekilde yerleştirdim. Bunları bir tık yukarı aldım. En çok kullandığım oyunları Age of Empires az oynuyorum. Counter Strike, Game Loop, Blitz, Battle nokta net, Origin, Epic ve Steam aynı eşdeğer şeyler olduğu için bir arada tuttum. En çok oynadığım iki oyunu buraya aldım. Bir tık aşağıya alayım onları. Ee, ve diğer yerleşimlerimi yani bu şekilde yerleştireceğim. Şöyle olacak. Bu sağ tarafta da e, babam ve şifrelerimle alakalı dosyalarım var. Şöyle planlıyorum. Burayı work alanı yapacağım. Burayı oyun alanı yapacağım. Hatta oyun alanını bir tık work'e yaklaştırdım. Çizim alanımı şöyle üçlü yapayım. Bunu da üçlü yapıp hatta onun altına alayım. Alanımızı biraz bol kullanalım. Buraya da bir fotoğraf veya bir motto paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Ee, önce masaüstümüzün ekran fotoğrafını almamız gerekiyor. Bunun için print screen tuşunu kullanabilirsiniz veya pencere tuşuna basıp ekran alıntısı aracını açabilirsiniz. Ekran alıntısı aracı açıldı. Sol üstten yeni diyoruz ve sol üstteki alanı seçip sağ alta kadar, köşeye kadar indiriyoruz ve bırakıyoruz. Benim için bu ekranımın fotoğrafını çekmiş oldu. Ekran alıntısını kaydet diyorum. Hemen masa üstüne kaydedeyim hızlıca. Masa üstüne kaydettim. Şimdi buradan sonrası işim Canva ile alakalı. Ekran, ekran çözünürlüğünüzü bilmiyorsanız sağ tuş görüntü ayarlarından bilgisayarınızın ekran çözünürlüğünü görebilirsiniz. Veya ekran fotoğrafı çektiniz ya, çektiğiniz ekran fotoğrafından sağ tuş özellikler, ayrıntılar diyerek burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, orada ufak bir iki piksel kaymış. Çok önemli değil. Tasarım oluştur deyip Canva'da özel boyut diyorum. Genişlik bin dokuz yüz yirmi, yükseklik bin seksen olarak yeni tasarım oluşturuyorum. Tasarım açıldı. Burada yapacağımız tasarım benim masaüstümün tasarımı olacak. Gördüğünüz gibi ben siyah tasarımdan yanayım. Yani arka planı siyah kullanmak istiyorum. Bu yüzden, e, arka planımı hemen siyah yapıyorum. Fazla da ışık, e, harcamasın diye. Ve daha sonra çektiğim ekran fotoğrafını alıp Canva'ya yüklüyorum. Bunu böyle yapmaya da biliriz. Önce tasarlayıp oradaki, e, ikonları ona göre yerleştirebiliriz. Fakat benim isteğim tam kesin sonuç olmasını istediğim için bu şekilde yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra bunun üstünde çizimlerimi yapacağım ve sonradan bunu sileceğim haliyle. Bileşenlere geliyorum şimdi. Bileşenlerden sol tarafa şuraya bir fotoğraf yerleştireceğim. Yerleştireceğim için fotoğrafı hemen çerçevelere iniyorum ve bir fotoğrafla alakalı çerçeve seçiyorum kendime. Çevresini beyaz seçeceğim çünkü arka planım siyah.
Veya çevresiyle oynayabileceğiniz bir fotoğraf e, çerçevesi seçin. Şöyle yapalım. En üstte Polaroid fotoğraf ekranı var. Bu veya bu. Bunun renkleriyle gördüğünüz gibi oynayabiliyoruz. Hemen şöyle daraltıp sol kısmı bu şekilde yerleştireyim. Rengini gördüğünüz gibi beyaz yaptım. Film şeridi gibi oldu. Fena da olmadı. Bunu yerleştirdim. Hemen altına bir motto yerleştirmek istiyorum. Nasıl? Ee, böyle Pinterest'ten mottoları bulabilirsiniz arzu ediyorsanız ya da bileşenlerde motto yazalım. Bizim için mutlaka mottoları vardır. Gördüğünüz gibi life is good. Live, love, love güzel bir şey. Ama sevdiğim şey hayat kısa, bekleme ya da beklemek için hayat çok kısa gibi bir mottoyu tercih edeceğim. Veya şey de söyleyebilirsiniz. Live your dream, hayatını yaşa ya da hayal ettiğini yaşa diye de çevirebilirsiniz. Buradan renkleriyle de oynayabilirsiniz. Buradaki şey size kalmış. Burada birden fazla istemediğiniz kadar, nereye bakıyorsam artık burada mottolar var. Enjoy every moment. Güzel bir motto. Be kind. Do what you love. Ne yapıyorsan aşkla yap. Ne yaparsan yap. Aşkla yap. Buradan Kenan Doğulu'ya da selam olsun. Neyse. Hemen e, gördüğünüz gibi buraya fotoğraf ekledim. Burada ben kızımın fotoğrafını değerlendireceğim. E, kızımın fotoğrafı bende var mıydı? Tam hatırlamıyorum. Yüklemelerde olacaktı. Evet, kızımın fotoğrafı burada. Karateci kızım benim. Hemen kızımın fotoğrafını ekledim. Ortam uyum sağlaması için filtre uygulayıp siyah beyaz yapıyorum bu fotoğrafı. Ki arka planla, yani ben bu <clears throat> özür dilerim, bu gidişatı siyah beyaz üzerinden yapacağım. Ondan dolayı kızımın fotoğrafını da siyah beyaza çevirdim. Hemen şu alanımızı tasarlayalım. Bu alanı nasıl tasarlayacağız? Burası ne? Çizim programları. Çizim yani design. Benim için önemli olan programlar. Tasarımla alakalı birkaç görsel paylaşabilirim. Yani bunun arkasına şu şekilde splash yani e, mürekkep akıntısı atabilirim bu alana. Tasarım olduğunu belirtebilmek için veya e, tasarım diye üstüne yazabiliriz. Burası tasarım alanı diye. Ben burada splash kullanmayı tercih ediyorum. Splash kullanıp e, sarı veya turuncudan gideceğim. Şuradaki turuncuyu kullanabilirsiniz uyum sağlaması için.
Gri de yapabilirsiniz. Burada top yine size kalmış durumda. Attım en arkaya. Splash tamam. Yani tasarım alanımın oluştuğu yeri bana gösterdi. Life is too short kısmını bir gri yapalım. Hemen bu kısımda şuralara dikey iki çizgi çizelim. Dikey iki çizgiyle de hemen borderlarımızı belirtelim. Çok şık iki tane çizgi alalım oraya. Bu çizgilerle beraber e, oyun alanımızı da belirlemiş olalım. Daha sonra işle alakalı kısımlara da farklı işlemler uygulayalım. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu seçtik. Bunu beyaz ya da gri yapalım. Alanımız belli olsun şöyle. Mesela. Kontrol D ile bunu kopyaladım. Yukarı aldım. Döndür de dikey ve yatay dönüşlerini alıp şu şekilde yerleştirdim. Bakın ne olmuş oldu? Alanı kapatmış oldum. Ve e, alan tamamen hani buraya ayrılmış gibi durdu. E, ne yapabiliriz? Bunların arka planını bir tık açık renk alabilirim veya işte games diye üstte bir yazı yazabilirim. Onun için ekranda veya herhangi bir yere tıkladıktan sonra T'ye basıyorum. Ana ekrana paragraf metnim geliyor. Games diyeyim. İngilizce karakterle İngilizce devam edeyim. Şu kısma oyunlarım diye. Hemen böyle game ile alakalı, oyunla alakalı işte bu tarz bir yazı fontu. Satır yüksekliğim aynı ama harf aralığını açayım ki o araya yerleşsin. Beyaz beni orada çok parlatacaktır. Beyaz çok parlatacağı için onun da rengini kısıp griden alıyorum. Şimdi hiç bozmadan hepsini seçip sağ tuş arkaya gönder dedim. Ekranımı yeni temizledim. Ne oldu? Geldim work kısmına. Ne yapacağım? Ee, işlerimle alakalı olan yer burası. Burayı farklı renkle belirtebilirim veya oklarla ya da burayı direkt work yazarak belirtebilirim. Az önceki çerçeveyle de ayırabilirim. Bakayım. Sanki şu şekil ayırsak hani burası girilmez bir alan dercesine. Hatta şöyle yapıp büyütelim bunu. Aşağıda büyütelim. Diğer sonraki gelecek work'leri de yani işleri de burada değerlendiririz. Hatta şöyle bir e, az sonra bunların hepsini yukarı alırız. Şuraya güzel bir yazıyla T'ye basayım. Works yazalım. Yazı fontumuzu değiştirip Şu alana gömelim. Şu şekilde. Ee, tabii daraltmamız gerekiyor. Hafiften daralttım. Yazı fontumuzu sert bir dil alalım. Evet. Anton gayet bu iş için biçilmiş kaftan. Works diye belirtiyorum. Biraz daha büyütüyorum ki burada yerimizi alsın. Yine işler biriktiği zaman gördüğünüz gibi buraya kadar gelir. Daha da çok işim olur inşallah. O zaman da Works yazısını küçültürüm. Ne yaptık? Ne kaldı geriye? İletişim bilgilerim, iletişimler kaldı. İletişimler için ee, işte silindire koyalım. Onları bir böyle bir silindir içine. Silindir olmadı. Circle diyelim. Bir circle alalım. Yuvarlak içine. O yuvarlak içerisinde de bir ikonla belirtelim. Burada e, konuşma alanlarının olduğunu ya da iletişim alanının olduğunu. Mesela bununla şu şekilde hafif büyütelim ki içeriye tam sığsın. Bunu gri alıyoruz. Sonra bunun ne olduğuyla alakalı hemen şuradan çekelim. Bir ok yazalım. Oradan bir ok çıkartalım. Çıkardığımız oka da diyelim ki bunlar iletişim yazıları. Nasıl diyeceğiz? E, iletişim diyelim. Gelelim buraya. Aynen bu ikonu kullanarak konumuzu anlatabiliriz. Biraz küçültelim ikonumuzu. Gayet anlatılır, anlaşılır bir şekilde oldu. Burası şu alan benim için e, ölü alan. O yüzden orayı değerlendirmeyi düşünmüyorum. Çöp için burada buraya e, biraz esprili bir şey. Çöp kamyonu desem. Evet, çok güzel çöp kamyonları çıktı, geri dönüşüm. Mesela şey yapabiliriz. Oraya yürüyen bir adam. Ama adam terse gidiyor gördüğünüz gibi. Döndür deyip yatay diyoruz. Şimdi adam oraya doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi adamı da bu şekilde buraya koyarsak amcamız buraya doğru gidiyor olacak. Gayet de güzel olmuş oldu bu kısım. Ben notlar kullanmıyorum. Siz eğer not kullanıyorsanız buraya notlar diye bir kare alan yapın. Yaptığınız o alanın içine de Windows'un notlar uygulamasını yerleştirin. Şimdi gördüğünüz gibi alanımız bu. E, bu alan üzerinden şimdi İndir diyorum. P N G diyorum. İndir diyorum. İndikten sonra masaüstü diyeceğim. Ve arka planıma uyarlayacağım. Beraber görelim nasıl olacak. Games diye kaydetti. Düzenlemeye devam et dedim. Gördüğünüz gibi aşağıya attım. Games'i açıyorum. Gördüm, kapattım. Sağ tuş. Masaüstü arka plan olarak ayarla. Boom. Şimdi Games'i tilt mevzularının içine atayım. Ekran alıntısını sileyim. Gördüğünüz gibi böyle, yani benimki biraz bir tık karışık oldu ama düzenli bir karışık. Başak Burçları için yeni bir çalışma aslında. Bu şekilde laptopumda daha farklı kullanıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sizin için birkaç tane örnek daha yapıp hızlı hızlı göstereceğim. Neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız. Az çok fikriniz olacak. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, Instagram sayfama gökhan hayta nokta com Instagram sayfama, Instagram sayfamı takip etmeyi, ayrıca arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videolar nasıl gelsin, ne tarz şeyler yapalım. Bunlarla alakalı da yorumlarınızı bekliyorum. Saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.